Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazar. Ee, görüldüğü üzere akşam saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. Yarın itibariyle Borsa İstanbul'da yeni hafta başlayacak. Koza Altın İşletmeleri hissesi KOZAL geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi, istatistiki verileri nasıldı, alanı satanı ne durumda, A K D'si ne durumda, buna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. yirmi bir lira seksen sekiz kuruştan günü ve haftayı kapattı yirmi dört Mayıs Cuma gününü. Gün içerisinde en düşük yirmi bir lira kırk altı kuruşu gördü, en yüksek yirmi iki lirayı gördü ve ağırlıklı fiyat ortalaması da yirmi bir lira yetmiş bir kuruş olarak gerçekleşti Kozal'da. Ağırlıklı fiyat ortalamasının üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz. Bu kısmi olumlu. Hacmi kırk yedi milyon iki yüz altmış altı bin lot oldu. Bunun da T L karşılığı bir milyar yirmi altı milyon lira olarak gerçekleşti. bir milyar T L sınırını geçti hacim bazında. Son derece ciddi bir rakam. A K D'sine bakacağız birazdan. A K D'sinde de önemli kurumların toplamaya başladığını görüyoruz açıkçası hisseyi. E, bildirimlerine baktığımızda en son geçici vergi beyannamesindeki gelir tablosu var. Ondan önce geri alıma yönelik kaplar var. Bilindiği üzere peyderpey geri alım yapıyor şirket, e, düşen paylarından. Ayrıca e, diğer yan şirketlerine yönelik de geri alımları olabiliyor. E, yavaş yavaş toparlanmaya başladığını söyleyebiliriz açıkçası. A K D'si de buna işaret ediyor. İstatistiklerinden bahsettikten sonra gelelim A K D'sine. yirmi dört Mayıs Cuma günü hisseyi kim almış, kim satmış? Alış tarafında H S B C'yi görüyoruz ilk sırada. H S B C yaklaşık üç milyon lot almış hisseden, e, ve alıcılar arasındaki oranı yüzde kırk bir, son derece olumlu. Oyak Yatırım bir buçuk milyon lottan fazla, T E B Yatırım beş yüz elli bin lot dolayında, Ziraat beş yüz otuz bin lot, Türk İş Yatırım dört yüz elli sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlarda bir milyon lot dolayında alım yapmışlar hisseden. Satış tarafında yatırım finansmanı görüyoruz. Yatırım finansman bir milyon yüz otuz yedi bin lot satmış. Info Yatırım dokuz yüz bin lot, Ak Yatırım sekiz yüz elli bin lot, İş Yatırım sekiz yüz bin lot ve Garantide altı yüz bin lot dolayında satış yapmışlar. Diğer aracı kurumlar iki milyon sekiz yüz elli bin lot dolayında hisseden çıkış yapmış. Yani pek çok farklı aracı kurumdan satılan mal H S B C ve Oyak Yatırım öncülüğünde toplanmış görünüyor. H S B C'nin trade de yapmadığı ortada. üç milyon lot almış, toru topu altmış beş bin lot dolayında satış yapmış. Yani çok ciddi bir alım görüyoruz. H S B C'den, e, sırf üç milyon lot altmış milyon T L'nin üzerinde bir alıma tekabül eder. E, önemli bir rakam olduğunu söyleyebiliriz.
Ee, yine Türk İş Yatırım'ın da trade etmediği ortada. Q N B Finans ciddi bir alım yapmış. T E B Yatırım benzer şekilde. E, açıkçası A K D'sini beğendim Kozal'ın. Umarım H S B C toplamaya devam eder. Zira H S B C'nin topladığı tahtalar orta uzun vadede iyi prim yaparlar. Önceki, e, deneyimlerimiz bize bunu gösteriyor. Umarım BIST yüz de buna müsaade eder. E, bilindiği üzere endeks bozduğu zaman kolay kolay hiçbir hisse tut-, tutunamıyor, toparlanamıyor. Endeks de buna müsaade ederse Koza Altın artık bir süredir, hatta uzun süredir yıldırdığı yatırımcısını yavaş yavaş yüzünü güldürebilir diyebiliriz. yirmi lira seviyesinde haftalık desteği görünüyor. Ee, Kozal'ın direnç noktasında ise yirmi üç lira seviyesini aşarsa hareketlerinin hızlanabileceğini söyleyebiliriz. yirmi üç lira seviyesi ilk direnci olarak göze çarpıyor. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Borsada kademeli alım kademeli satım hayat kurtarır. E, krediyle ve borçla mal almayın ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl butonu üzerinden kanalımıza bütçenizi sarsmadan destek olmak isterseniz seviniriz. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden bol kazançlar.